Merhaba arkadaşlar, bugün sosyal medyada gezinirken harika bir teklif gördüm. Bazı aklı evveller diyorlar ki cemaat kendisini feshetsin. Hazır APO PKK'yı feshetmiş iken. Buyursun gelsin APO cemaati de feshetsin. Hatta o aklı evveller arzu ediyorlarsa gelsinler, kendileri bizi feshetsinler. Ha onlar yapamıyorlarsa, canım yani nereliydi unuttum, oralı buralı bir arkadaş vardı. İlk o gündeme getirmişti. Cemaat kendini feshetsin, Hoca Efendi de liderlikten çekilsin diye. Hazır Hoca Efendi de vefat etti, gelsin o da bizi feshetsin. Sevgili arkadaşlar, haşa, nasıl olsa haşa Allah yok. Nasıl olsa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yok. Nasıl olsa Kur'an yok, İslam yok, iman yok. Nasıl olsa dünya yok. Nasıl olsa ölüm yok. Ahiret kapısı kapalı. Herkes ahirete gitmeyecek, hesap vermeyecek. Gelin gerçekten biz bu cemaati feshedelim. Bu aklı evvellerin dediklerine gerçekten uyalım, onları rahat ettirelim. Düşünebiliyor musunuz? Cemaati feshederek herkesi rahat ettirebiliriz. Buyurun feshedelim. Kıymetli arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, madem ki Allah var, madem ki Resulullah var, madem ki Kur'an, İslam, iman var, madem ki ölüm kapısı kapanmıyor, madem ki ahiret var, hesap var ve madem ki insan var, elbette insana hizmet var, elbette imana hizmet var, elbette Allah'ın emir ve yasaklarına uymak var, elbette irşat ve tebliğ var. İrşat ve tebliğ varsa hizmet var. Hizmet varsa hizmet eden topluluklar, cemaatler var. Cemaat varsa, hizmet eden topluluklar varsa onun gönüllüleri ve liderleri ve lideri var. İlelebet inşallah Teala bir süreç olan hizmet devam edecek ve etmeli. Bu bir sivil toplum hareketi batılı manada ya da resmi, yarı resmi bir kurum, kuruluş, bir topluluk değil ki neyi, nasıl feshediyorsunuz? Hala cemaat nedir, tarikat nedir, yahut İslami halka açık yapılar nedir anlayamayan insanlar cemaati feshetmeye kalkıyorlar. Bu ifadeyi tekrar söylüyorum, hatırlayacaksınız. İlk defa nereli olduğunu unuttuğum Antepli, Maraşlı, oralı, buralı bir arkadaş, bir zat, bir zevat vardı, o dile getirmişti. Hoca Efendi cemaati feshetsin, kendisi de liderliği terk etsin. Evet, istedikleri bu. Hazır Hoca Efendi de ruhunun ufkuna yürümüşken cemaat kendisini feshetsin, herkes rahat etsin. Arkadaşlar iyi bir teklif. Gelin kendimizi feshedelim.
Ama ve lakin madem ki emri bil maruf, neyhanil münker var, o zaman o feshedenler yeni bir cemaat kursunlar, biz de o yeni cemaate dahil olalım. Buyurun feshedelim, feshedin, feshediyoruz, feshettik. İstediğiniz olduysa çok memnun oluruz.